Evet arkadaşlar, ben Enes Maral. Bugün size bu videomuzda Trendyol'un iki bin yirmi bir Mart ayı Facebook içerik analizini yapacağız kısaca. Öncelikle Trendyol'un ilk giriş kapak sayfasını ele alıyoruz. Bu kapak sayfasında güncel beğeni, beğeni sayısı iki milyon altı yüz dokuz bin yedi yüz altmış üç kişi. Ee, Trendyol'un hedef kitlesine ve paylaşımlarına geçecek olursak, Trendyol ürünleri ve paylaşımları ile her kitleye hitap etmektedir. Mart ayında genel olarak e, sadece bayanlara hitap etmiştir ağırlıklı olarak. E, bundan, e, bunun şu sebeple kaynaklanıyor. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü olması vesaire, bu sebeplerden dolayı e, bayanlara yönelik çalışmalar yapmıştır Mart ayında. E, Trendyol'un ilk e, birinci paylaşımı e, küçük bir oyuncak tarzı, anahtarlık tarzında. Etiketini e, söylemek gerekirse, aman fazla yemek yedirmiyoruz. doksanların en sevilen oyuncağı sanal bebekler için diyor. E, bu oyuncağı e, yaptıkları paylaşımda beş yüz altı beğeni, yüz otuz iki yorum ve on iki paylaşımdan paylaşım bulunmakta. Bu oyuncak eskiyi hatırlatmak, ebeveynlerin kendi zamanlarında oynadıkları oyuncakların çocuklarını e, alma imkanlarını sunmak. Bu şekilde kendi yaşadıkları anıları ve e, yad ettiklerini çocuklarına da yaşatmaları, yad etmeleri. İkinci paylaşıma gelecek olursak üç Mart'ta yapılan paylaşım. Bu paylaşımda e, bugün bacak ve kalça kaslarımızı çalıştırıyoruz. Ekipman gerektirmeyen bu beş egzersiz düzenli olarak uygulayabilirsiniz. E, bayanların evde uygulayabileceği egzersizleri video şeklinde sadece paylaşmışlar. Herhangi bir ürüne e, link yönlendirme vesaire yok. Bu ürün şu e, diğer paylaşımlara, Mart ayındaki diğer paylaşımlara baktığımızda bu ürünün etkileşiminin çok fazla olduğunu görüyoruz. E, bin kırk altı beğenisi, iki yüz elli sekiz yorum, iki yüz altı paylaşım, yüz yirmi dört bin üç yüz elli sekiz görüntülemesi var. E, bu paylaşım yapmalarındaki sebeplerden bir tanesi de sosyal farkındalık oluşturmak ve belirli bir kitlenin gözüne üzerlerinden ayırmamasını sağlamak için bayanlar üzerinde etkili etkinlik yapmak ve bu sayede etkileşimi artırmak. Bunda da başarılı olduklarını düşünüyorum bu gönderide. Üçüncü paylaşımda sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü ile alakalı. Hashtaglerini okumak gerekirse, ülkemize değer katmanın yolunun eşitlikten geçtiğine inanıyoruz. Eşitlik değil, eşit değilsek eksiyiz biliyoruz. Eşit değilsek eksiyiz hashtag içerisinde paylaşmışlar. Hayallerinin peşinden cesurca koşan ve üreten, değer yaratan tüm kadınların gurur duyuyoruz. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü, sekiz Mart Trendyol. Bu da dört yüz on yedi beğeni, beş yüz elli dokuz yorum, yirmi paylaşım, yetmiş beş bin dokuz yüz otuz bir görüntüleme almış ve etkileşimi yine, e, önceki paylaş, paylaşımına göre düşük.
E, dördüncü paylaşımlar on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ile ilgili. E, bin sekiz yüz otuz beş beğeni almış, yüz otuz yorum, yüz yirmi sekiz paylaşım almış. Bunun da etkileşimi oldukça düşük. E, topluma mal olmuş özel günü etkileşimini artırmak için kendi aleyhlerine çevirmişlerdir. Beşinci paylaşımlar ise yirmi iki Mart'ta e, ünlüleri, ünlüleri oynatılır, oynatarak bu reklam filminde e, kendi, e, Trendyol'un kendi Trendyol Man ve Trendyol Milla gibi kendi markalarını ön plana çıkartmışlar ünlüler sayesinde. Ee, ama bu etkileşiminde çok fazla olmamış. Bekledikleri derecede olmadığını düşünüyorum etkileşimin. Gene altmış altı bin dört yüz yirmi iki görüntüleme olmuş. yirmi beş paylaşım, iki yüz dört yorum, iki yüz doksan beğeni olmuş. Altıncı paylaşıma gelecek olursak yirmi dört Mart'ta ve son paylaşımları bu. Ee, çizimleri sürekli değişen havalarda kombinden süper kahramanlar diyebilir miyiz? Mevsim geçişlerinde kurtarıcı olacak çizmeler için e, link de vermişler ve bir bayan fotoğrafı çizmeli bir şekilde. Bunda etkileşim çok, oldukça düşük. üç yüz kırk dört beğeni, yüz yetmiş yedi yorum, dört paylaşım almış bu fotoğraflarda. Ee, bundan Mart ayında da dört mevsimin aynı anda yaşadığımız bir aydır. Bu vesileyle de işte bu bağlamda da çizmelerin sizin kurtarıcınız olduğunu, atıyorum hava çok güneşliyken birden yağmur yağıyor. Bu şekilde hazırlıklı olması vesaire, bu sıkıntıları ele almışlar. Ee, bu yorumlar bazı durumlarda, e, e, genel olarak Mart ayını ele alırsak bazı durumlarda yorumlar beğenilerden fazla gelmektedir. Bu yorumların bu kadar fazla olmasının sebebi de e, yap, gelen şikayetler, sürekli yorumlarda bir şikayetler, e, kargo ile alakalı olan sıkıntılar, sıkıntılar, ürünlerle alakalı olan sıkıntılar. En büyük eksikliklerden bir tanesi de bu olduğunu düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz.